Hepimizin aklına takılan o büyük soruyu hiç düşündünüz mü? Daron Acemoğlu ve James Robinson'ın Ulusların Düşüşü kitabında masaya yatırdığı o temel soru, neden bazı ülkeler inanılmaz zengin ve refah içindeyken diğerleri bir türlü yoksulluktan kurtulamıyor? Gelin bu sorunun peşine düşelim.
Bu soru, yani yüzyıllardır soruluyor. Cevap coğrafyada mı saklı? Belki kültürle ilgilidir ya da belki de sadece kötü yöneticilerden kaynaklanıyordur. Kitap aslında tüm bu popüler cevapların büyük resmi kaçırdığını söylüyor. Ya gerçek cevap çok daha temel bir yerde, toplumun işleyişini belirleyen kurallarda gizliyse? Şimdi size çok çarpıcı bir örnek vereceğim. Nogales şehri. Düşünün, bir şehir var ve tam ortasından bir çit geçiyor. Bir tarafı Amerika'da, diğer tarafı Meksika'da. İki taraftaki insanlar aynı kökenden geliyor. Aynı iklimde yaşıyor, benzer yemekleri yiyor. Ama o çitin bir tarafında ortalama gelir, eğitim ve sağlık seviyeleri çok yüksekken, diğer tarafındaysa insanlar temel güvenlikten bile yoksun. Coğrafya aynı, kültür aynı. O zaman bu devasa farkı yaratan şey ne olabilir? İşte bu örnek bize asıl meselenin yüzeyde değil, çok daha derinde olduğunu fısıldıyor.
Ve işte kitabın bize sunduğu asıl cevap da tam olarak bu, kurumlar. Unutun coğrafyayı, kültürü falan, bir ülkenin zengin ya da yoksul olmasının temel nedeni o ülkeyi yöneten siyasi ve ekonomik kurumlardır. Yani hepimiz için geçerli olan oyunun kuralları. Peki bu kurallar neye benziyor?
Kitap bize iki temel yol haritası sunuyor. Biri yoksulluğa, diğeri zenginliğe giden. Bakın, kırmızı tarafta sömürücü kurumlar var. Bunlar gücü ve zenginliği küçük bir elit grubun elinde toplamak için tasarlanmış. Amaç, halkın çoğunluğunun ürettiği değeri bu küçük gruba aktarmak. Diğer yanda ise turuncu ile gördüğümüz kapsayıcı kurumlar var. Bunlarsa gücü topluma yayar, herkesin mülkiyet hakkını korur ve insanları yenilik yapmaya, yatırım yapmaya teşvik eder. İşte bir ulusun kaderi bu iki yoldan hangisini seçtiğine bağlı.
Peki bu teori pratikte nasıl işliyor? Bunu görmek için tarihin en büyük dönüm noktalarından birine, yani sanayi devrimine gidelim. Bu dönem farklı kuralların ülkeleri nasıl tamamen farklı yönlere götürdüğünü bize çok net bir şekilde gösteriyor.
İngiltere'de her şey bin altı yüz seksen sekizdeki şanlı devrimle değişmeye başlıyor. Ne oldu o devrimle? Aslında oyunun kuralları yeniden yazıldı. Artık kralın keyfi kararları değil, daha geniş bir kitleyi temsil eden parlamentonun çıkardığı yasalar geçerliydi. Mülkiyet hakları güvenceye alındı. Devletin desteklediği tekeller kırıldı. Bu ne demek biliyor musunuz? Sıradan bir insanın bile bir icat yapıp zengin olabileceği bir ortam oluştu. İşte bu, sanayi devrimini ateşleyen kıvılcımdı.
Düşünsenize, William Lee diye bir mucit var, örgü makinesini icat ediyor ama Kraliçe birinci Elizabeth bu icat yüzünden insanlar işsiz kalır diye reddediyor. Neden? Çünkü mevcut düzenin bozulmasını istemiyor. Ama bir asır sonra İngiltere'deki kurumlar o kadar değişmişti ki artık bu tür yenilikler engellenemiyordu, tam tersine ödüllendiriliyordu. Peki, İngiltere'de bunlar olurken kıtanın geri kalanında o büyük mutlakiyetçi imparatorluklarda durum neydi? Gelin şimdi de madalyonun öbür yüzüne bakalım. Cevap çok basit. Değişimden ölesiye korkuyorlardı. Avusturya, Macaristan ve Rusya gibi yerlerdeki elitler sanayileşmeyi kendi güçlerine yönelik bir tehdit olarak gördüler. Onlar için yeni fabrikalar, demiryolları demek işçilerin bir araya gelmesi, yeni fikirlerin yayılması ve en önemlisi kendi sömürü düzenlerinin sonu demekti. Bu yüzden de değişime direnmekle kalmadılar, onu aktif olarak engellediler. İşte bu harita bence binlerce kelimeden daha fazlasını anlatıyor. Bakın şu farka. bin sekiz yüz yetmişe gelindiğinde İngiltere ve Batı Avrupa bir örümcek ağı gibi demir yollarıyla kaplanmışken, doğudaki dev imparatorluklar neredeyse boş. Bu tesadüf değil. Bu, farklı kurumsal seçimlerin somut bir sonucu. Peki ama bu sistemler neden bu kadar kalıcı? Yani neden yoksul ülkeler genellikle yoksul, zengin ülkeler de zengin kalmaya devam ediyor? İşte burada devreye kısır döngüler ve verimli döngüler adını verdiğimiz çok güçlü mekanizmalar giriyor. Kısır döngünün mantığı hem basit hem de çok acımasız. Sömürücü kurumlar, yönetici elite inanılmaz bir zenginlik akıtıyor. Peki onlar bu parayla ne yapıyor? Ordularını güçlendiriyorlar, mahkemeleri kontrol ediyorlar ve bu gücü de kendilerini zengin eden o sömürücü sistemi korumak için kullanıyorlar. Böylece ülke, nesiller boyu süren bir yoksulluk tuzağına hapsoluyor. Sierra Leone'de olanlar, bu kısır döngünün ne kadar acımasız olduğunu gösteren ders niteliğinde bir örnek. İngilizler gidiyor ama kurdukları sömürü düzeni olduğu gibi kalıyor. Sadece yönetenlerin adı değişiyor. Bağımsızlıktan sonra iktidara gelen yeni elit, eski sistemi yıkmak yerine onu kendi zenginliği için kullanmaya devam ediyor. Sonuç, değişen hiçbir şey olmuyor ve ülke yoksulluk içinde kalıyor. İyi haber şu ki bunun bir de tam tersi var. Verimli döngü. Kapsayıcı kurumlarda güç tek bir yerde toplanmadığı için kimse tek başına kral olamıyor. Hukuk herkesten üstün. Özgür medya ve sivil toplum gücü elinde tutanları sürekli denetliyor. Bu mekanizmalar sistemin bozulmasını engelliyor ve zamanla daha da kapsayıcı hale gelmesini sağlıyor. Bu verimli döngünün ne kadar sağlam olduğunu test eden çok önemli bir olay var. O da on dokuzuncu yüzyıl sonunda Amerika'da ortaya çıkan ve hırsız baronlar olarak anılan süper zengin sanayicilerin yükselişi.
Bu adamlar, Vanderbilt gibiler, o kadar güçleniyorlar ki kanunda neymiş diyecek kadar ileri gidiyorlar. Sistemi tamamen ele geçirmeye çalışıyorlar. Ama işte kapsayıcı kurumların gücü burada ortaya çıkıyor. Halktan gelen tepkiler, basının yazdıkları ve harekete geçen politikacılar sayesinde sistem kendini savunuyor. Tekelleri kırmak için yasalar çıkarılıyor ve en büyük şirketler bile parçalanıyor. Bu, ekonomik gücün siyasi güce tamamen dönüşmesinin engellenebileceğinin kanıtıydı.
Peki, tüm bunları dinledikten sonra insanın aklına şu kaçınılmaz soru geliyor. Bir ülke bu kısır döngüye bir kere girdiyse çıkış yok mu? Yani uluslar tarihlerinin mahkumu mudur?
Neyse ki cevap evet. Değişim kesinlikle mümkün. Tarih bir kader değil. Ama şunu da bilmek lazım. Bu ne kolay oluyor ne de kendiliğinden gerçekleşiyor. Tarihin kritik anlarında doğru kararlar verildiğinde en köklü sistemler bile değişebiliyor.
Bunun belki de en güzel, en umut verici örneği Botswana. Komşularının çoğu kaynak lanetine ve diktatörlüğe saplanırken Botswana Afrika'nın en istikrarlı ve başarılı ülkelerinden biri oldu. Nasıl başardılar? Çünkü onların sömürgecilikten bile önce gelen kapsayıcı gelenekleri vardı. Skautlabotla adını verdikleri meclisler şefin bile gücünü sınırlıyordu. Bakın ne güzel bir atasözleri var. Kral, halkın lütfuyla kraldır. İşte bu temel üzerine modern ve kapsayıcı bir devlet inşa etmeyi başardılar. Botswana'dan ve tarihteki diğer başarılı dönüşümlerden öğrendiğimiz en önemli ders belki de bu. Gerçek değişim nadiren tepeden inme bir lütuf olarak gelir. Genellikle toplumun farklı kesimlerinden insanların bir araya gelip artık yeter diyerek reformları zorlamasıyla başlar. Bu sözler iki bin on birde Tahrir Meydanı'ndaki bir protestocuya ait. Aslında değişimin ruhunu özetliyor. Farklılıkları bir kenara bırakıp daha adil, daha özgür ve daha iyi bir sistem için ortak bir amaç etrafında birleşmek. Tarih boyunca bu tür bir araya gelişler bazen başarısız oldu ama başardıklarında dünyayı değiştirdiler.
Ve böylece yolun sonuna geliyoruz. Ulusların düşüşünün bize anlattığı şey çok net. Refah bir piyango bileti değil, o doğru kurallarla, yani kapsayıcı kurumlarla, genellikle de tarihin kritik anlarında yapılan zorlu ama doğru seçimlerle inşa edilen bir yapı. Bu da bizi en can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Kendi dünyamızda, yaşadığımız toplumlarda herkes için daha kapsayıcı kurumları nasıl kurabiliriz ve mevcut olanları nasıl güçlendirebiliriz? İşte bu, üzerine hepimizin kafa yorması gereken bir soru.